Hatay'da yurt dışından ülkeye getirilen angus sevkiyat esnasında tırdan kaçarak şehir turuna çıktı. Firari angus yaklaşık bir saat süren çalışma sonrası uyuşturucu iğneyle müdahale edilerek yakalandı. Yurt dışından gemilerle ülkeye getirilen anguslar İskenderun Körfezi'nden tırlarla yola çıkarak Türkiye'nin dört bir yanına sevk ediliyor. İskenderun ilçesinde tırla sevk edilen bir angus kaçarak şehir turuna çıktı. Yaklaşık bir saat boyunca kentin caddelerinde tur atan angus trafiği de birbirine kattı.
Yani alışık olduğumuz durumlar. Çok tahrik eden oldu ya. Tahrik eden oldu yani bayağı ilgi odağı oldu. İşten çıktık arkadaşlarla, eve doğru geçiyorduk. Ee, Angus'u gördüm. Kenara çekip bir izlemek istedim. Ee, Angus'u izlemeye başladık. Ee, hatta birkaç kere trafikte bir aksaklık oldu. Kazaya sebebiyet veriyordu. Ondan sonra zaten güvenlik güçlerimiz gelip gerekli yaptırımları yaptılar zaten. Hayvanı yakaladılar çok güvenli bir şekilde. Ee, biz evden işe, işten eve de giden insanlarız. Maşallah Angus bizden daha çok şehri geziyor.
Firari Angus'un şehir turu bir saat süren mücadele sonrası uyuşturucu iğne ile müdahale ile son buldu.